Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, yarın seçim olsa ki olacak 14 Mayıs'ta kime oy verirsiniz? Videomuzun altına altılı masaya mı, onun çıkartacağı adaya mı, ya da HDP kendi adayını belirliyormuş, HDP'ye mi yoksa AKP'ye mi? Düşüncelerinizi yoruma yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Anket gibi bir video diyelim. Haberler başlıyor. Yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Malum seçim dönemine girdik arkadaşlar. Tamamen sesimizi kesmeye çalışıyorlar. İzlenmelerimiz gitgide düştü. Bildirim gitmiyor. Takipçilerimiz videodan 3 gün 4 gün sonra haberdar oluyor. Burada da size görev düşüyor. Yayını beğenmeniz ve paylaşmanız. Mümkünse yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Haberler gelsin. Efendim reisimiz Recep Tayyip Erdoğan sözde kararda milletin, seçim 14 Mayıs'ta. İyi de reis, normalde anayasaya göre sen bu seçime giremiyorsun. Bırak 14 Mayıs'ı, Haziran'da da olsa, Temmuz'da da olsa, yani senin giremediğin seçim seni ne ilgilendiriyor? <laughs> Yani ha diyorsan ki ya kardeşim ben her türlü girerim. Zaten anayasayı tanımadığımı söyledim. Anayasayı yapanlara 2 ay yaşın yaptığı anayasa dedim. Etmediğim hakaret kalmadı. Her türlü Türkçülüğü, milliyetçiliği ayaklarımın altına aldım. Yani tek adam rejimi getirdim. Her şey benim iki dudağımın arasında. Ben her türlü girerim diyorsan eyvallah. Şimdi bakıyoruz abi. AKP'liler sözde kararda milletin diyor. Artık bu 20 yıllık CHP zihniyetine dur diyecek falan. İyi de kardeş, sanki ülkeyi 20 sene 30 sene CHP yönetmiş. CHP yönetiminde ekonomik kriz gelmiş. Dolar yükselmiş. Alım gücü düşmüş. Türk lirası değer kaybetmiş. Millet pazar alışverişi yapamayacak duruma gelmiş. Muhtaç sayısı her geçen gün artmış. Lan kaşar peynirinin kilosu bile 200 lirayı geçmiş. Millet kirasını ödeyemiyor. Doğalgaz, su, elektrik faturasını ödeyemiyor. Her sene binlerce insan, yüzlerce insan belediyelerden, devletten yardım almak zorunda kalıyor. Kiraları zaten durum ortada. KYK'lar, MYK'lar, öğrenciler ev kiralayamıyor. Okuma problemi var. Okuyanlar ülkeden kaçıyor. Kaçmayanlar zorla kaçırılıyor. Ya kardeş, bu AKP iktidarı döneminde oluyor. Millete bakıyorum, isyan ediyor. İtiraz ediyor. Instagram'dan, DM'den gelen mesajları bir görün ya. Abi bunca zaman AKP'ye oy verdik, Allah belasını versin diyenler mi? Bir daha oy vermem diyenler mi? Seçimde gene bu kazanıyor. Oğlum, Siz bizimle taşak mı geçiyorsunuz? Hem itiraz edip hem de adama oy mu veriyorsunuz? Bu adam nasıl kazanıyor o zaman? Ya itiraz etmeyin ya da itiraz ediyorsanız oy vermeyin. Yani Yüzüklerin Efendisi'nde hani bir tane kral gidiyordu, ölülerden yardım istiyordu ya, mağaraya giriyorlardı. Acaba reis de ölülerden mi yardım istiyor? Ölüler serbest kalma karşılığında Erdoğan'a gelip oy mu veriyorlar, anlamadım ki kardeş. Yani bir dediğiz bir dediğizi tut bir. Hadi onu da geçtim. Şimdi TİP Partisi'nden miydi, CHP'den miydi bu Sera Kadıgil avukat olan? Kadıoğlu, Kadıgil artık neyse. Efendim kendisi avukat diyor ki Erdoğan seçime giremez. 14'ünde de yapsa, 24'ünde de yapsa bu seçime giremez. Farklı avukatları dinliyorum. Onlar da diyor Erdoğan bu seçime giremez. Seçim kararını meclis alırsa, meclis derse ki seçim tarihi şu tarihte olacak, o zaman Erdoğan'la ilgili onun da tarihi var. Erdoğan o zaman hani hakları yendi diye, mağdur oldu diye seçime girebilir. Ama bu kararı Erdoğan alıyor. Bir nevi meclisi feshetmiş gibi bir şey oluyor. Erdoğan'ın aldığı kararı. O zaman zaten kendi haklarını kendisi feshediyor. Erdoğan bu seçime giremez. Yani herkes Erdoğan bu seçime giremez diyor. Ama Erdoğan da ben bu seçime gireceğim havasında. Şu an Erdoğan bu seçime girecek gibi duruyor. İyi de anayasaya göre, kendi çıkarttıkları yasalara, maddelere göre Erdoğan bu seçime giremiyor. Ve buna rağmen seçime girer de kazanırsa ne olur? Ertesi gün o tamam ayaklarımın altına aldım, ezdim, mezdim, umursamıyorum dediği anayasayı tamamen çöpe atar. Adaletmiş, hukukmuş, yargıymış. Ya adam girmemesi gereken bir seçime girip kazanırsa, kazandıktan sonra neler yapar? Neler yapar bir düşünün. Yani ben ne yapsam bu millet beni destekliyor olur. Bir düşünün yani. Diyemiyorum buradan neler yapar. Efendim cari açık her geçen gün artıyor ama rezervlerimizde yükseliş var. Yani dost ülkeler doları, eurosu olanlar bize veriyor. Biz de bu doları, euroyu bir şekilde kullanıyoruz. Artık doları tutmak için mi kullanıyoruz, farklı şeyler için mi kullanıyoruz? Onu ekonomistler biliyor. Ekonomistleri dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Suudi Arabistan'ın Merkez Bankası Başkanı veya o bakanlardan birisi diyor ki Türkiye gibi kırılgan ülkelere yardım etmeyi seviyoruz.
Yani bizim Nebati Bakanımız diyordu ya, fakir fukaraya yardım etmek sevaptır. Türkiye gibi fakir fukara ülkelere yardım etmeyi seviyoruz diyememiş de kırılgan ülkelere yardım etmeyi seviyoruz. Peki ne karşılığında? Ne karşılığında elin Arabı? Yani düşünsenize, bizim dostumuz, dost ülke. Ya bundan dost olur mu ya? Allah aşkına. Ne dostu ya? Ülkeler arası dostluk diye bir şey yoktur. Çıkar ve menfaat vardır. Bunu 10 yaşındaki çocuğa gitse o da söyler. Pardon, Türkiye'de söyleyemez. Protein eksikliğinden dolayı belki çocuklarımızın kafası çalışmayabilir. Alman çocuğuna, İngiliz çocuğuna, Fransız çocuğuna sor, o da söyler. Şimdi ne karşılığında sen Türkiye gibi kırılgan ülkelere yardım yapıyorsun? Sana ne vaat ediyor? Kanal İstanbul mu? Sevda Tepesi miydi? Neydi? Onun parasını göndermişti zaten. Bunun dışında nereler? Bilmiyoruz. Mecliste soru önergesi veriliyor. Ya bu adamlar bize bu parayı veriyor ama ne karşılığında diyoruz? Cevap verilmiyor. Verilse de verilen cevap yeterli mi? Bunların hepsinin ortaya çıkması için bir değişikliğe ihtiyacımız var. Bu değişiklik olursa eyvallah. Bunlar bir bir ortaya çıkar. Felaketin boyutunu görür, ona göre tedbir alırız. Yok eğer bu değişiklik olmazsa bu devam eder. Gideriz Titanic gibi. Abi çarpmadık mı daha? Battık la oğlum. O büyük batış daha gelmedi. Daha ayakta duruyoruz. Daha ayakta duruyoruz. Paramız pul olmuş. Hani Behzat Ç'nin bir bölümünde konuşuyorlar ya, ya senin paran pul oldu, yarın öbürsü gün gelecekler, malını, mülkünü, her şeyini alacaklar. Sen de böyle bakacaksın. Aynen öyle. Geçen Babala TV'de Barış Atay demiyor muydu? Bir İranlı geldi 300 tane daire aldı. Sadece olaya daire olarak bakma. İş yerleri. Tabii bunlara bak. Arsalar, tarlalar, araziler, oteller. Bunların hepsine bak. Bunların hepsi senin paran değer kaybettiği için ucuza gidiyor. Elin Arabı sana bu parayı Müslüman olduğun için mi veriyor? He? Müslüman olduğun için mi veriyor? Madem bu kadar Müslümanları düşünüyorlar, Müslümanlar Birliği bir araya gelmiş, Çin'de Doğu Türkistanlılara zulmediliyor. Gitmişler adamları ziyaret etmişler. Adamlara yapmış olduğunuz zulümlerden dolayı teşekkür ediyoruz diyorlar. Madem bu kadar Müslümandan yana, oraya sahip çıksın. Oraya niye sahip çıkmıyor da sana maddi destek sağlıyor?
Düşünmek, düşünmek, düşünmek lazım. Efendim, Türkiye-Suriye ilişkileri. Erdoğan Suriye ile tekrardan kanka olmak istiyor. Zalim dediği Esad'la tekrardan barışmak istiyor. Ama Esad burun kıvırıyor. Elinin tersiyle reisimizi istemiyor. İstemediğini dile getiriyor. Reis kırgın, reis üzgün. Reis barış ilan etmek istiyorum diyor. Tamam, seni yıkamadım ama yenilen pehlivan güreşe doymazmış diyor. Ama Esad olmaz diyor. Rusya Dışişlerinden Lavrov. Türkiye Esad'la görüşmek için bizden yardım istedi diyor. Çalışmalar başladı. Türkiye'yi Esad'la görüştüreceğiz diyor. Lavrov emmi, Lavrov emmi, kurtar bizi Lavrov emmi. Esad'la görüştür bizi ne olur. Esad yüzümüze bak. <laughs> Yahu, yahu, yapmayın Allah aşkına. <laughs> Erdoğan'ı Esad'la kim düşman etti? Erdoğan'ı Esad'la kim düşman ettiyse bugün Erdoğan'a git Esad'la barış diyen de odur. Erdoğan'ın kendisi ben gideyim Esad'la barışayım kesinlikle demez. Erdoğan böyle bir lider değil. Erdoğan'ı bu emri verip yönelten güç kimse artık Esad'a da Erdoğan'la aynı masaya oturma emrini veriyor. İki lideri birbirine düşürüyor, geriliyor ortam ve bu ortamdan birileri besleniyor. Bunun farklı bir şeyi olamaz yani. Şimdi Erdoğan Putin'i dinler, Esad Putin'i dinler. Putin'in iki dudağının arasında. Putin Esad'a dese ki Erdoğan'la o masaya oturacaksın, tıpış tıpış Esad Erdoğan'la o masaya oturmak zorunda. Acaba Erdoğan'la Esad'ı düşman eden Putin mi? Dün düşman etti, Esad'dan istediklerini aldı, bugün de barışacaksın diyor. Fikir yürütüyoruz. Olabilir mi? Olamaz. Çünkü bizim liderimiz ne Esad'ı tanır ne de Putin'i tanır. Ne de Lavrov gibi ikinci, üçüncü sınıf bir Dışişleri Bakanı'ndan yardım ister. Vallahi var ya, o bu demliği kafana vururum ha. Russan Rusluğunu bil ha. Otur vodkanı iç. Korba gorun uşağı. Benim liderim kimseden yardım istemez. <laughs> Nedense böyle bir pis pis gülesim geldi. Efendim HDP'li Selahattin Demirtaş Erdoğan kaybederse de gitmez diye düşünen var mı diye sormuş. Kendi cevap vermiş. Eğer meydanlar tıka basa dolar, millet kararını verirse buna cesaret edemez. Oyları çalamaz ve gitmek zorunda kalır diyor. Reisimize burada alenen bir hırsızlık göndermesi var. Bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Reisimiz Müslüman bir lider. Müslümanlar hırsızlık yapmazlar. Buradan Selahattin Demirtaş'ı kınıyorum. Ey Selo! <laughs> Kendin gel. Seçimde sandığın başında da olsan, meydanları tıka basa doldursan da, asker ondan yanaysa, polis ondan yanaysa, silahlı gücü varsa, mafya ondan yanaysa, Sayın Selahattin Demirtaş, sen bu ortamda ne düşünürsün? Ne düşünürsün? Daha dün altılı masayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyor, asker alkış tutuyor. Asker alkış tutuyor. Ha diyeceksiniz ki eski dönemlerde de o askerler o dönemin siyasi gücünün karşısında alkış tutuyordu. Erdoğan'ı Erdoğan gibileri protesto ediyordu. Tamam, şimdi tam tersi oldu. Onun için Erdoğan kaybedeceği seçime girmez diyenler, hani bu daha böyle garanti oluyor. Kaybedeceği seçime girmez, girse de kaybetmez. Çünkü ya bu millete güvenemiyorum abi. Bak bu millete güvenemiyorum. Aramızda abi yanılıyorsun diyenler var mı? Bu millet işte bu seçimde Erdoğan'ı gönderir diyenler düşüncelerini yoruma yazsın arkadaşlar. Hayır, Erdoğan gitmez abi. Bu millet sandığa gittiğinde bir anda aydınlanma gelir. Günaha gireceğini düşünür, tekrardan Erdoğan'a oy verir diyenler de düşüncelerini yazsın arkadaşlar. Hem de yorum desteğiniz olmuş olur. En azından kanalımız biraz daha düzelir. Şimdi Adıyaman'da 4 yaşında Suriye uyruklu bir çocuk kimliği belirsiz bir kişi tarafından sokak ortasında kaçırılıyor. Elinden tutmuş sanki anası babası gibi götürüyor. 4 yaşında bir çocuk. Neyle kandırdı bilinmiyor.
Şimdi Adıyaman gibi yerlerde genelde Suriyelilerin yoğunlukta olduğu yerler. Şimdi bu Türkiye'nin büyük bir problemi arkadaşlar. Maalesef sokak ortasında çocukların kaçırılması artık organ mafyası mıdır, dilenciler midir, ne için kullanacaklar bilmiyoruz. Veya sapık olabilir kaçıran. Allah çoluğumuzu çocuğumuzu korusun. Şimdi arıyorlar. Kamera kayıtları var. Adamın yüzü görünüyor. Ya düşün, yüzü görünüyor ya, yüzü görünüyor. Adam yüzünü gizlemiyor ha. Muhtemelen bu çocuk Suriye uyruklu. Yani direkt aklıma şu geliyor. Kayıtları olmayan başka bir Suriyeli veya Afgan. Türk de olabilir. Türk vatandaşlığı olan birisi de olabilir. Ailenin kimseyle husumeti yokmuş. Aile öyle söylüyor. Yalan gerçek. Yani kaydı olan birisi en azından yüzünü gizler değil mi? Yani baktıklarında kaydım var, fotoğrafımdan kim olduğu anlaşılır. Ama kaydın yoksa rahat bir şekilde istediğini yapabilirsin. Ne de olsa kaydım yok. Nasıl bulacaklar? Bir ikincisi Hatay Samandağ'da bir teyze. Şimdi arkadaşlar bak. Teyze ara sokaktan yola çıkıyor. Hatay Samandağ'da kocaman kaldırım yapmışlar. Bir sağ tarafta kocaman kaldırım var, bir de sol tarafta kocaman kaldırım var. Şimdi bu teyze belli ki Erzurumlu. Allah'ım yarabbim. Kaldırımdan yürümüyor. Zaten yavaş yürüyor. Yani araba gelse yani bir refleks gösteremeyeceksin. Bir de yolun ortasından yürüyorsun. Gidiyor. Bir tane de transit geliyor arkadan kasalı. Görmüyor kadını. Geri geri gelirken kadını altına almış ezmiş. Ölmüş mü yaşıyor mu bilmiyoruz. Ölmüşse Allah rahmet eylesin. Ya yaralıysa da Allah şifa versin. İyi de kardeş şimdi bu şoför serbest kalmış. İsyan ediyorlar. Nasıl serbest kalır? Ya bu kadın nasıl yolun ortasından çıkar ya? Ya bu kadın nasıl yolun ortasından yürür? Bir Allah'ın kulu bunu sormuyor. Bu kadın nasıl yolun ortasından yürür? Adam oraya kocaman kaldırım yapmış ya. Ya yürüsene kaldırımdan. Kaldırımdan yürü gelsin kaldırımda essin seni. Ya ondan sonra biz mahkemeyi suçluyoruz. Ya burada adalet yok, hukuk yok. Ya bunun neresinde adalet yok, hukuk yok? Herkes şoförlük yapıyor. Herkesin arabasında kamera yok. Sen biraz da insan olarak sen dikkat edeceksin yaya olarak. Sen dikkat etme. Yolun ortasından yürü. Ha bizim Mehmet dede. He. Benim arkadaşımın dedesi Mehmet dede. Camiden çıktık, o zamanlar küçüğüz. Mehmet dede bastonuyla yürüyor. Şimdi ışık var. Bassa tuşa. Kırmızı yanacak duracak. Yok. Gidiyor abi, yola çıktı yürüyor. Ben de arkasından izliyorum. Tır geliyor ha.
Bastonu kaldırdı yolun ortasında. Zaten yavaş adam durdu ama nasıl durdu? Gittim dedim, Mehmet dedi ne yapıyorsun? Ya esse. Oğlum kor değil ya diyor. Kocaman adamı görmüyor. O an dalgın olabilir. Ha ne oldu? Geldi araba vurdu. Mercedes. Mercedes'in aynası mı? Bir şey vurmuştu galiba. Allah rahmet eylesin. Öldü gittiler. Yani biraz da biz dikkat edeceğiz. Biraz da biz dikkat edeceğiz. Ondan sonra da vay efendim şoför niye serbest kalmasın? Tabii ki serbest kalacak. Kadın yolun ortasından yürüsün. Ben geri geri geldim, kadını ezdim. Bir de ben suçluyum. Kadının hiç suçu yok zaten. Kadın suçsuz ama ben arabayı kullandığım için ben suçluyum. Veya sen suçlusun. Bu hepimizin başına gelir. Gelelim scooter olayına. Hazır konusu açılmışken. Ya bu scooter nedir ya kardeşim? Kadıköy Belediyesi kaldırımdaki skuterları temizliyoruz diyor. Bayağı bir scooter patlaması var. Bundan dolayı sayı yüksek. Görüntü kirliliği rahatsız ediyor. İnsanların geçmesini engelliyor. Tamam, çok güzel. Bu skuterlar artık hangi markaya aitse kilidi 600 TL'ymiş arkadaşlar. Adamlar isyan ediyorlar falan. İyi de kardeşim ya bunun bir yasası yok mu ya? Sana müsaade eden her kaldırıma 50 tane koy diye mi müsaade etti? Bunun bir oranı olur değil mi? Yani sonuçta. Bir ikincisi ya kaldırımdan gidemiyor bu skuterlar. Kaldırımdan giderse polis ceza yazıyor. Eyvallah. Tamam. Kaldırımda sıradan vatandaşlarımız, yürüyen vatandaşlarımız için tehlike arz ediyor. Tamam. Da abi yoldan nasıl gidecek bu? Sürücüler için tehlike arz ediyor. Bu ülkede motor kullananlara hani diyorlar ya abi bizi tanımıyorlar trafikte. Ya scooter kullananlara ne yaparlar? Geldim Türkiye'ye şok oldum. Geçen videolarda da söyledim. Ablamızın bir tanesi rahat 100 kilo var. Skuter'a binmiş. Skuter'a acıdım. O ayrı. Tutunmuş böyle gidiyor. Tamam ki çok güzel. Şimdi böyle gidiyor yolun kenarından. Kaldırıma çıkmıyor. Kaldırım var. Tamam. Ben de yanındayım. Şimdi bu kadın dengesini kaybetse, çukura denk gelse, Türkiye'deki yolları biliyorsunuz arkadaşlar. Tak düştü önüme. Ben de ezdim karıyı. Direkt kafadan lak. Neredeyim? Cezaevinde. Benim ne suçum var şimdi? Benim ne suçum var? Senin ne suçun var? Ha? Ya madem böyle bir şey getiriyorsun yol yap. Ha diyeceksin ki abi ya yıllardır bisiklet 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 yolu yapabildiler mi? Yapamadılar. Bunu nasıl yapsınlar? Abi o zaman sen bunu nasıl sokağa çıkartıyorsun? Trafiğe nasıl çıkartıyorsun bunu? Yok efendim neymiş? Ehliyetle kullanılacakmış da. İki tekerli a böyle duruyorsun gidiyorsun. Heh. Biraz sert rüzgar esse lıp diye düşersin. Adam gelir hık diye geçer. Ondan sonra Es-salâ. Heh.
Şimdi pamuk da tıkamıyorlar, silikon basıyorlar, al başa bela. Silikon daha iyi aslında. Daha mantıklı. Efendim Erbakan Malkoç ismini daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Kendisi orijinal arabaları alıp genelde lüks bir sektörde çalışıyor. Ortadan ikiye cırıyor, ek yapıyor, arabayı uzatıyor. İç dizaynını yapıyor. Böyle bir iş adamı bu sektörde hizmet veriyor. Geçmiş olsun. Çoluğuyla çocuğuyla bir kaza yapmış. Araba takla atmış galiba. Ya da çocukların olduğu araba takla atmış, yanlış anlamadıysam. Kendisi de emniyete gitmiş. Emniyette polislerle tartışmışlar. Polisler sözde Erbakan Malkoç'un demesine göre üzerine yürümüş. Tanınan bir isim olarak diyor bana bu yapıldıysa sıradan vatandaşlara neler yapılıyordur diyor. Evet. Maalesef bazı şeyler başınıza gelmeden anlamıyorsunuz ve anlamayacaksınız. Sıradan vatandaşlara bazı şeyler yapıldığında genelde böyle ünlü kesim Instagram'da, Twitter'da, orada burada videoları gördüğünde umursamıyor. Hele şöyle bir algı var. Benim kahraman polisim. Ama aynı şey senin başına geldiğinde veya farklı bir sebepten dolayı polisle karşı karşıya geldiğinde aa gerçekten bu böyleymiş. Böyle bir deneyimi tatman gerekiyormuş Erbakan Malkoç. Geçmiş olsun, Allah şifa versin. İnşallah çoluğunun çocuğunun bir şeysi yoktur ama bu da sana bir deneyim, bu da sana bir tecrübe oldu. Siyasi görüşün nedir bilmiyorum. Ha, AKP'liysen dönüp bir daha düşünürsün. AKP iktidarında bizim polisimiz böyleyse hani senin çocukların bir kaza yapmış, bir travma halindesin, psikolojik olarak bitik bir durumdasın ve devletinin polisi sana yaklaşıyor ve yaklaşımından rahatsızsın ve bunu dile getiriyorsun. Ünlü biriyim diyorsun. Bana böyle yaklaşıyorlarsa sıradan vatandaşlara nasıl yaklaşıyorlardır diyorsun. Joplamadıklarına dua et kardeş. Sıradan vatandaşa genelde jopu basıyorlar. Alışmışlar sonuçta. Emir kulu. Şimdi arkadaşlar bu elimde gördüğünüz ilaç Spiriva diye 18 miligram. İnternetten baktım. Türkiye satış fiyatı şu anda 255 TL. 13 Ocak 2023'te site güncellemiş. 255 liraya satıyorlar. İşte bunun 30 kapsüllüsü var, 60 kapsüllüsü var diyor da. Şimdi elimde bu ilaç var. Benim dedemin astım ilacı. Şimdi bu da zımbırtısı. Bu ilacı bunun içine koyacaksın. Tamam, sonra da buradan bastıracaksın ve diye çekiyorsun. Astım koa hastalar için sözde bir kolaylık. Ya benim dede 85 yaşında. Ya 85 yaşında olan bir insan nefes alıp verirken zorlanıyor. Ya bu ilacı nasıl takacak? Hadi taktı diyelim. Nasıl çekecek? Lan nefes almakta zorlanıyor.
Yani doktora götürüyorsun, doktor bunun ilacı içine çekemediğini görüyor. Gör diyor, sen diyor bu ilacı içine çekemiyorsun. Bile bile bir daha yazıyor. Ya bunu gördün, bunu niye yazıyorsun? Madem bu ilacı kullanmak zorunda, o zaman bunun bir zımbırtısı makinası yok mu? Koyarsın makinaya, tak. Alırsın, o üfler. Nefes alışverişin kolaylaşır. En azından bu ilacın bir faydası olur. Çekemiyor. Açıyorum kapsülü. Toz içinde duruyor. Çekememiş içine. Ne oldu? Ne faydasını gördüm ben? Bunun gibi belki yüzlerce, binlerce hasta var. Bu ilaç 255 lira. Faydasını görene eyvallah. Bir şey demiyorum. Ama benim dedem gibi kullanırken problem yaşayan olabilir amcalarımız, teyzelerimiz. Çoğusu boşa gidiyor. Eğer piyasada bunun bir makinası varsa devlet olarak nasıl oksijen makinasını veriyorsan bunu da ver. Bunun makinasını da ver. En azından bir işe yarasın. İlaç boşa gitmesin. Efendim Sadat'ın başkanı Melih Tanrıverdi diyor ki TV100 bizi aradı. Kemal Kılıçdaroğlu yayına çıkacak, reklam vermek ister misiniz dedi. Bizim genelde potansiyel kitlemiz o saatlerde izlemez ama gene de biz reklam verdik diyor. Bunun üzerine TV100'de bu bir alçaklıktır diyor. Mahkemeye gideceğiz diyor. Biz aramadık, böyle bir teklifte bulunmadık diyor. Kim yalan söylüyor, kim doğru söylüyor? Yüce hukuk karar verecek. Şimdi tabii ki TV100 diyor ki hem tweet atacaksın, bu da mı gol olmadı diyeceksin. Stratejik bir reklam verdik diyeceksin. Hem de TV100 beni aradı, reklam verin dedi diyeceksin. Ya kardeşim, bir taraf strateji strateji, diğer taraftan mafyayla kanka. Yani kimin doğru söyleyip kimin yalan söylediğine bakmayacağız. Önemli olan burada verilmek istenen mesaj. Bir ikincisi de Uğur Dündar gibi bir gazetecinin hala mırın kırın etmesi. Efendim genel yayın yönetmeninin, kanal sahibinin olayla ilgisinin olduğunu, bilgisinin olduğunu düşünsem hemen kanalı terk ederim. Tabii yaparsın. Yani ben TV100'e reklam vereceğim ama kanalın sahibinin veya genel yayın yönetmeninin veya o sorumlu neyse senin istifa etmene sebep olacak şahıs, onun bilgisi olmayacak. Yani desem bana Kanal D, desem bana Acun Medya. <laughs> TV100 ya. Kimin reklam verdiğine, kimin reklam vermediğine illaki bakıyorlar değil mi? Bütün hepsi kontrol ediyor.
Yanlış bir reklam vermeyelim, başımız ağarmasın. Yandaş medyada bile bugün reklam vermek istesen kimsin nesin? Neredeyse arayıp MİT'e kardeş bu temiz adam mı reklam vermek istiyor bize bir bakın diyecekler. Ya mırın gırın etme kardeşim. Ben istifa etmiyorum de çık işin içinden. Senden zaten böyle bir istifa falan bu tarz şey de bekleyen de yok. Bekleyen zaten yanılır.
Demirizden bindirdiler trene, aman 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 aman. İntizar eylediler tren seni sürene, Gürcüm aman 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 aman. Yan dağlar, gurbet eller, uzak yollar aman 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 aman.
Ahey ahey! Yanık sesimle güzel bir türküyle veda edelim dedik. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Allah'a emanet. İnşallah bir dakika ya. Dünkü videomun bildirimi gitmemiş. Haberiniz var mı? Yoksa dünkü videomuzu izlemenizi tavsiye ediyorum. Allah'a emanet, inşallah yarın görüşürüz.